Hello, bugün sizlerle birlikte anahtarlık koleksiyonumu sizlerle birlikte göstereceğim. İlkinden başlasam, hangisinden başlasam bununla başlayayım. En sevdiğim ve en beğenerek aldığım böyle bir anahtarlığım var. Üstünde böyle bir şey yazıyor ama hiçbir şey almadım. Birinci koleksiyonum. Ay birinci. İkincisi böyle. Gene böyle zincirli. Üstüne böyle bir şey yazıyor. Bu da ikincisi arkadaşlar. Gene bir tane daha böyle zilli. Bu da üçüncüsü böyle. Üstünde böyle bir şey yazıyor. Üçüncüsü, üçüncüsü, üçüncüsü. Hadi elim, gözümü kapatıyorum. Hangisi gelirse. Böyle bir şey geldi. İlk elime bunu aldığım için buna. Sünger Bob'un arkadaşı. Üstünde böyle bir şey yazıyor. Ee, dördüncüsü. Ve Sünger Bob. <laughs> Bu da Love. Kendisini seviyorum. Böyle ikiz kardeşlerimiz var burada da bakın. Bakın ikizlerimiz. Bunları da çok seviyorum. beş ve altı. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. beş, altı, yedi. Şimdi sekizincisini seçiyorum. Ve bu da sekizinci. Bu neymiş? Lix ayakkabı. Bu ne be? Böyle ayakkabı. Dokuzuncusu oldu. Bunun şey koptuğu için bunu göstermiyorum. Onuncusu. <laughs> Evet, Pikachu, Pikachu, Pika Pikachu. On birincisi. On ikincisi. On üçüncüsüne bak. On üçüncüsü. Az kaldı bu arada. On dördüncüsü. Ve on beşincisi.
On altıncısı. Bunu annem aldı. On altıncısı. On yedincisi. Böyle. On sekizincisi. Dur şu parmağını. On dokuzuncusu. Ve yirmincisi bakın. Anahtarlık koleksiyonu böyle. İsterseniz size de veririm. Ama vermem ki. Nasıl vereceğim? İlk gösterdiğimi yeni aldım. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.